Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe Hoca. Bu videomuzla birlikte kalıtım konusuna başlayacağız. Temel kavramlar ve Mendel ilkeleri bu videomuzun konusu. Kalıtım ne demek? Ona bakalım. Canlıların genetik özelliklerinin dölden döle nasıl aktarıldığını inceleyen bilim dalına biz kalıtım diyoruz. Yani diş yapımız, yani göz rengimiz, saç rengimiz, bunların dölden döle nasıl aktarıldığını inceleyen bilim dalına biz kalıtım adını veriyoruz. Kromozom, DNA ve proteinden oluşan yapıdır. DNA ve protein bir araya geliyor, kromozomları oluşturuyor. Bakın arkadaşlar, kromozomun ortasında birbirine bağlandığı, kromatitlerin birbirine bağlandığı bölgeye sentromer adını veriyoruz. Bölünmelerde görmüştük. Her bir parçasına kromatit adını veriyoruz. Homolog kromozom, biri anneden, diğeri babadan gelen aynı karakter özelliklerini niteleyen genleri taşıyan kromozomlardır. Yani anneden gelen kromozomun üzerinde göz rengi, saç rengi varsa babadan gelen kromozomun üzerinde de göz rengi, saç rengi genleri olacak arkadaşlar. Homolog kromozom çifti. Gen, DNA'nın üzerinde bulunan çok sayıda nükleotitten oluşan birimlerdir. DNA'nın üzerinde adenin, guanin, sitozin, timin bazları vardı. Hatırlayalım. Bunlar nükleotitleri oluşturuyorlardı. Bunların çok sayıda olanları bir araya gelince de genleri oluşturacak arkadaşlar. Mesela saç rengi geni, mesela göz rengi geni. Alel gen, homolog kromozom üzerinde bulunan aynı karaktere etki eden genlerdir. Mesela anneden gelen kromozomun parçasının üzerinde uzun boyluluk geni var. Babadan gelen homolog kromozomda da uzun boyluluk geni olacak. İşte bu gen çiftine, yani sadece uzun boyluluğu simgeleyen gen çiftine biz alel gen diyoruz. Lokus ise kromozom üzerinde genlerin bulunduğu bölgelerdir. Bakın, genlerin bulunduğu bölgelere lokus adını veriyoruz. Homozigotluk alel genlerin aynı olmasıdır. Ya ikisi de büyük harf ya ikisi de küçük harf. Heterozigotlukta alel genlerin farklı olmasıdır. Biri büyük, biri küçük harf olacak. Genotip canlıların sahip olduğu gen dizilimidir. Yani genlerin dizilimine biz genotip adını veriyoruz. Fenotip genotipin dış görünüşteki yansımasıdır. Gen diziliminin dış görünüşümüzde yansımasına da fenotip adını veriyoruz. Dominant gen heterozigot durumunda, yani büyük A küçük a durumunda fenotipte etkisini gösteren gendir. Resesif gen heterozigot durumda, yani büyük A küçük a durumda fenotipte etkisini gösteremeyen gendir. Gösteriyorsa dominant, gösteremiyorsa resesif gen olarak adlandırıyoruz.
Bağımsız gen farklı kromozomlar üzerinde bulunan genlerdir. Bakın iki tane farklı kromozomumuz var. Birinde gen 1, birinde gen 2 var. Gen 1 ve gen 2 bağımsız genler diyoruz. Bağlı gen aynı kromozomlar üzerinde bulunan genlerdir. Bir kromozomumuz var. Üzerinde gen 1 ve gen 2'yi barındırıyor. O zaman gen 1 ve gen 2 bağlı genlerdir diyebiliriz arkadaşlar. Gamet üreme hücresidir. Yani yumurta ve sperm hücrelerinin her birine biz gamet adını veriyoruz. Gamet çeşidi sayısı. Şimdi gamet çeşidi nasıl bulunuyor bakalım. Eğer bir karakter varsa, homozigot durumdaysa, yani ikisi de büyük harfli ya da küçük harfli ise ya büyük harfli bir gamet ya küçük harfli bir gamet, yani bir çeşit gamet oluşur. Eğer heterozigot durumdaysa ya büyük harfli bir gamet oluşacak ya küçük harfli bir gamet oluşacak. Bakın burada ne oldu? İki çeşit gamet oluştu. Eğer iki karakter varsa yine homozigot durumdaysa bir çeşit gamet oluşacak. Bakın ya büyükler ya küçükler. Heterozigot durumdaysa bakın büyük A ile büyük B yan yana gelecek. Büyük A ile küçük B yan yana gelecek. Küçük A ile büyük B yan yana gelecek. Küçük A ile küçük B yan yana gelecek. 4 çeşit gamet oluşacak. Yani formülümüz 2 üzeri n şeklinde gamet çeşidi sayımızı buluyoruz. N dediğim şey de heterozigot karakter sayısıdır. Bakın burada 2 tane heterozigot karakter var. 2 üzeri 2'den 4 çeşit gamet oluşturduk. Bağlı genlerde gamet bulma. Şimdi o bağımsız genlerde. Bağlı genlerde nasıl bulacağız? Örnek üzerinden gidelim. T ve büyük T ve küçük A genleri bağlı genlerdir. Yine genotipi verilmiş. Bir bireyin oluşturacağı gamet çeşidi sayısı nedir diyor. Crossing over yok. Biliyoruz ki biz bağlı genlerde crossing over olma ihtimali vardır. Bakın büyük T ve küçük A bağlı genlerde. Bunu böyle yerleştirdik. Karşısını da homolog kromozomunu da bunu yerleştiriyoruz. Ne oluyor gamet çeşidi sayımız? Ya büyük T küçük A ya da küçük t büyük A. İki çeşit gamet oluşuyor diyoruz. Bakın crossing over yok. Bu kolaydı. Yine bir örneğimiz var. Büyük T ve küçük A genleri bağlı genlerdir. Hemen çizelim. Büyük T ve küçük A genleri bağlı genler. Karşısındaki hemen genotipine bakıyoruz. Küçük t var. Büyük T'nin yanında. Küçük A'nın yanında da büyük A var. Yazdık, şimdi yerleştirdik. Bu bakın bağlı genlere dikkat ediyoruz ve onu yerleştiriyoruz. Şimdi soruyu okuyalım. Mayoz bölünme sırasında crossing over olma olasılığı %20'dir. Buna göre büyük T küçük A gametinin oluşma olasılığı nedir? Biz önce crossing over yokmuş gibi davranıyoruz.
Crossing over yoksa ya büyük T küçük a olacak ya da küçük t büyük A olacak. İki çeşit olacak. Crossing over olmama ihtimali nedir? Olma ihtimali %20 ise olmama ihtimali %80'dir. Peki iki çeşit gamet oluştuğuna göre bunun oluşma ihtimali %40, bunun oluşma ihtimali de yine %40'tır arkadaşlar. Eğer crossing over olursa, şimdi bir de ona bakalım. Büyük T küçük a olabilir. Küçük t büyük A olabilir yine. Ya da crossing over yani parça değişim. Bakın şuradan şuraya, şuradan şuraya parça değiştirmiş olabilirler. Yani büyük T büyük A olabilir ya da küçük t küçük a olabilir. 4 çeşit gamet oluşabilir. Crossing over olma ihtimali %20 idi. Biz bunu 4'e bölüyoruz. Hepsinin oluşma ihtimali %5'tir diyoruz arkadaşlar. Soru bana ne diyordu? Şimdi ona bakalım. Büyük T küçük A gameti. Bakın bir burada var %40. Bir de burada var %5. 40 ile 5'i topluyoruz arkadaşlar. %45'tir diyoruz. Bu kadar basit işlem. Mendel ilkeleri. Mendel'i bir hatırlayalım. Kilisede çalışıyordu. Kilisenin bahçesinde bezelye yetiştirmişti. Daha sonra da bezelyelerin birbirinden farklı olduğunu görmüştü. Ve bunun neden kaynaklandığını anlamaya çalışarak kalıtımın temel ilkelerini bulmuştu. Şimdi o ilkelere bir bakalım. Karakterlerin atadan yavruya geçmesini sağlayan genler vardır demiş. Yani dölden döle aktarılmasını sağlayan genler her canlıda bulunur demek istemiş. Her organizma, her karakter için bir çift alel gen taşır. Yani biri anneden, biri babadan gelen aynı karakter üzerine etkili gen çifti taşır. Eğer bir özelliğin alternatifi aynı bireyde bulunursa yalnız biri kendini gösterir. Meydana gelen F1 dölündeki bütün bireyler birbirine benzer diyor. Bir çift genden oluşan gametler her alel çiftinden yalnız birini taşır. Yani oluşan gametler yumurta ya da sperm bir tane gen taşıyacak her alel çiftinden. Melezlerin kendi arasında çaprazlanması ile belirli özelliklerin önceden tahmin edilen oranda ortaya çıkması gametlerin rastgele birleşmesiyle olur. Gametler rastgele birleşiyor ve tahmin edilen oranda yeni özellikteki bireyler ortaya çıkıyor diyor.
Pekiştirme sorularımıza bakalım. Görüyoruz genotipli bir bireyden en fazla kaç çeşit gamet oluşabilir? Ne demiştik? 2 üzeri n'di. 2 üzeri n. N heterozigot karakter sayısı. Bakalım kaç tane heterozigot var? Yani bir büyük harf bir küçük harf. 1, 2, 3. Ne diyeceğiz o zaman? 2 üzeri 3'ten 8 çeşit gamet oluşturabilir diyoruz. T ve M genleri bağlı genlerdir. Şimdi hemen bakalım. Ne yapıyorduk? Çiziyorduk. Büyük T ve küçük M bağlıymış. Karşısında küçük T ve büyük M var arkadaşlar. Crossing over yoksa ne olacak? Büyük T, küçük M ya da küçük T, büyük M olacak. Yani %50, %50. A şıkkının cevabı budur. %50 küçük T büyük M gameti oluşur. B şıkkına bakalım. %16 crossing over ihtimali var diyor. %16 crossing over ihtimali varsa %84 olmama ihtimali vardır. O zaman yine 2'ye bölüyoruz. 42 ve 42 ihtimallerimiz. Eğer crossing over olursa alta çizelim hemen. Büyük T, küçük M, küçük T, büyük M ya da crossing over olursa, yani şuradan parça değişimi olayları gerçekleşirse büyük T, büyük M ya da küçük t, küçük m olacak. %16 ile ihtimalim. Hepsi 4 tane ihtimal olduğu için %4, %4, %4 ve %4 diyeceğiz. Bana küçük t büyük M olma ihtimalini soruyor. Bakın 42 ve 4. Toplayalım ikisini. 46, %46 küçük t büyük M gamet oluşma olasılığı vardır diyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun konusu bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.